Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerin çok beğeneceği bir börek tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağını yoğurma kabımızın içerisine ekliyoruz. iki yemek kaşığı da yoğurt ekledim. bir adet yumurta kırıyorum. bir buçuk çay kaşığı kadar tuz ekledim. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Güzelce çırpıyorum. Bir paket de kabartma tozu ekleyeceğim ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Çok güzel oluyor bu börek. Hamuru çok güzel oluyor. Yiyen mutlaka tarifini sorar. Geçen senelerde de tarifini vermiştim aslında. Tekrar sizlere hatırlatmak istedim. Ee, yavaş yavaş şimdi un ekliyoruz. Bir bardak, iki bardak unumu ekledim. Ve şöyle yavaşça yoğurmaya başlıyorum. Üçüncü bardak unumu ekliyorum. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyeceğiz. Dördüncü bardağı yarısına kadar ekliyorum. Çünkü ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Dördüncü bardağı tamamına yakınını kullandım. Birazını tezgaha döktüm ve hamuru şimdi toparlayacağım. E, toplamda ben dört su bardağı un kullandım ama unun miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Benim kullanmış olduğum yoğurt katı bir yoğurttu. Sizinki sulu bir yoğurtsa un miktarını etkiler. Yumurtanız daha büyükse veya küçükse un miktarını etkiler. O yüzden bakın yumuşacık. Zaten hamurun dokusu çok güzel. Ee, içerisinde yağ vesaire olduğu için e, çok kolay bir şekilde toparlanan bir hamur olacak. Hamurumu ben on eşit parçaya böldüm. Ee, geçen senelerde ben bunu e, iki ölçü yapmıştım. Aslında normal bir ölçüde yapmıştım. Şimdi yarım ölçü yapıyorum. Orta boy bir borcam için e, yapacağım. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde bezeler yapıp kenara alıyorum. Normalde el ile yoğurup göstermek istiyorum ama bu aralar o kadar çok ekmek hamur işi yaptım ki artık yoğurmak istemedim. Zaten yoğrulma aşamalarını pek de izlemek istemiyorsunuz. Herkesin de güzelce yoğurabileceğini düşünüyorum, inanıyorum. Şimdi tabağıma e, bezeleri dizmeden önce hafifçe unladım. on adet bezeyi tabağıma alıyorum. Üzerini streç ile kapatacağım ve otuz dakika dinlendireceğim. Görmüş olduğunuz gibi zaten yapmış olduğumuz hamur baklava hamuru cinsinden ve açarak açma bir börek olduğu için de bu e, rahat açabilmemiz için, elimizin altında kayıp gitmesi için bezelerimizin dinlenmesi çok önemli. Vaktiniz yoksa yirmi dakika dinlendirin. Bahçemden toplamış olduğum ıspanaklarla yapacağım bugün bu böreği. Ben bu kadar ıspanak kullandım. Tabii ki o kadar e, hamur için bu ıspanak az. Biraz da içerisine çoğaltmak için lor peynir kullanacağım.
E, bolca soğan doğrayacağım. Bu şekilde zenginleştireceğim. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Bu böreği kıymalı yapabilirsiniz, sade peynirli yapabilirsiniz. Nasıl yaparsanız yapın, inanın yiyen herkes hayran kalacak. Daha önceki senelerde yaptığımda yani çok olumlu, güzel dönüşler aldım. Yapan, deneyen herkes o kadar çok beğendi ki hala, e, mesajlar, yorumlar geliyordu. Tekrar ben de ıspanak toplamışken bu böreği yapmak sizlere tekrardan, e, kanalımıza yeni katılanlara hatırlatmak istedim. iki adet de kuru soğan doğradım ıspanakların üzerine. iki yüz gram kadar lor peynir ekleyeceğim. Pul kırmızı biber, birazcık tuz ve sıvı yağ gezdireceğim. Sıvı yağ yerine tabii ki zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Evet, iç harcım hazır. Şimdi otuz sa-, otuz dakika geçti. E, bu arada hamurlarımızı nişasta ile açacağız. Nişastanın türü fark etmez börekte. Ben patates nişastası kullanacağım ama buğday, mısır, herhangi bir elinizde ne varsa onu kullanın. Un kullanmıyoruz. Sadece nişasta ile açıyoruz. İlk iki bezemi aldım. Pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Aralarına nişastalayarak koyacağım. İki beze iki beze şeklinde açacağız bu börekleri. Daha önce paylaştığımda çok soruldu. İşte iki beze şeklinde açıyoruz, ayırıyor muyuz diye. Aslında yani öyle videoda ayırma vesaire yoktu, belirtmedim de. E, tariflerimi ayrıntılı bir şekilde ve-, vermeye çalışıyorum ama bazen anlaşılamayabiliyorum. E, böyle iki kat yapmamızdaki amaç arkadaşlar, kocaman çarşaf gibi hamur açamaz herkes. Böyle iki tane üst üste koyarak, e, hem rahat bir şekilde açıyoruz hem de zar gibi incecik açmış oluyoruz. İki tane üst üste olduğu için. E, piştiğinde o ilk etapta bize hani bir fark yokmuş gibi görünüyor da piştiğinde o börek tel tel ayrılıyor. İp ince, yani çok güzel bir börek oluyor. İncecik zar gibi yufka açmış gibi oluyorsunuz. Bu şekilde üç tane ayarladım. Yani altı adet bezeyi açtım. üç tane hazırladıktan sonra ilk açtığım ikili bezeyi alıyorum. Bakın bu şekilde. Her birinin aranı, arasını mutlaka bolca nişasta koyuyorsunuz. Baklavada yaptığımız gibi. Ve yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Hamur çok güzel. Yani özellikle ilk, e, ilk kez hamur açacak olanlar, daha önce yufka açmayı bilmeyenler bu tarz hamurlarla açarlarsa kendilerine bir özgüvenleri gelir. Hamur açmayı, yufka açmayı çok severler. Çünkü sorunsuz bir hamur, hiç yırtılmayacak, çok kolay bir şekilde elinizin altında kayıp gidecek. Yani ilk etapta böyle un, su, tuzdan oluşan bir hamurla başlamayın. İlk böyle yufka açacak olan arkadaşlarımız varsa, şu an bizi dinliyorlarsa, bu videoyu izliyorlarsa eğer, bu hamur çok güzel. Yani usta olmanıza gerek yok. Şöyle sarın oklavaya, yavaş yavaş hareketlerle ileri geri ittirip açın. Kendi kendine açılacak zaten.
Bu arada yorumlarınız benim için çok kıymetli. Lütfen yorum bırakın. Ve buraya kadar geldiyseniz ve hala videomu beğenmediyseniz lütfen beğen butonuna da basın. Ara ara nişasta kullanabilirsiniz ama tavsiyem ilk etapta bolca kullanın. Daha sonradan çok fazla kullanmamanız. Bu arada ben çok seri bir şekilde yufka açarım ama yanımda kameranın tripodu, etrafta işte malzemeler, daha sonra kullanmış olduğum şu an iki metrelik oklavaya geçtim. Oraya buraya çarpıyor. Bayağı bir hani şey yaptım, siz görünen kısmıyla görüyorsunuz ama bir metrelik oklavamı kaybettim, hala arıyorum diyormuşum. Bu şekilde açıyoruz. Açabildiğiniz kadar açın. Gördünüz mü? Hani iki kat e, yufka ama ip ince oldu hala. Bakın incecik, yani iki kat olduğu halde siz bunu bir de tek e, bir şekilde ayrıldığındaki o halini düşünün. Zar gibi incecik yufka açtınız aslında. Kocaman açabildiğiniz kadar açın. Açtıktan sonra da içerisini sıvı yağ ile yağlıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Yani çok fazla dökmenize de gerek yok. Bu şekilde e, fırça yardımıyla sürseniz yeterli. Daha sonra bu şekilde ikiye katlıyoruz. Yarım ay şeklini veriyoruz ve iç harcını koyuyoruz. Böyle yapmamızdaki amaç da kat kat bir börek yapmak. Yani böyle şimdi iki yufkayla e, direkt sarsanız da olur ama hem böyle rahat hem de kat kat börek yapmış oluyoruz. Bunu da etrafında döndürüyorum. Dilerseniz uzun şeritler halinde de koyabilirsiniz işte S şeklinde. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim bu sefer. Hemen hızlıca bir tane daha göstermek istiyorum. Bu böreği e, pişirip ya pişirmeden mesela borcama yaptığınız altına bir yağlı kağıt koyarsınız. Buzluğa atarsınız, dondurursunuz. Daha sonra misafiriniz geldiğinde buzluktan çıkartın, üzerini soslayıp fırına atın. İnanılmaz güzel oluyor. Yani hemen o anda pişirdiğinizde güzel ama buzluktan çıktığında da ayrı bir güzel oluyordu. Ee, geçen sene Ramazan'da arkadaşlara yapmıştım. Gerçekten e, çok başarılı bir tarif. Deneyin mutlaka. Bu açıdan da kolay. Yani daha önceden yapıp böyle ya, şey, yağlı kağıda sarıp işte streçleyip buzluğa atarsınız. İstediğiniz zaman çıkartıp kullanın. Çok güzel oluyor. Ya da pişirdiniz, elinizde kaldı. Pişmiş olanı da buzluğa atıp sonradan çıkartıp ısıtabilirsiniz ama eğer o an e, yemeyecekseniz, iki tepsi çıkartırsanız vesaire o şekilde buzluğa atmanızı tavsiye ederim.
Bu arada ilk kez, e, ıspanak ekip ıspanak elde ettik. Geçen sene de ekmiştik ama çıkmamıştı. Küçük bir bahçemiz var evimizin önünde. Bu sefer ektik ve çıktı. Çok hoşumuza gitti. Güzel gerçekten. Bu şekilde etrafına doluyorum. Borcanın tabanını yağlamayı unutmayın. Az bir şey hafif yağlasanız yeterli. Aç, koyarken açılmalar olursa vesaire etrafında böyle büzerek, e, kıvırarak da koysanız olur. Hepsini bu şekilde yaptım. Bu arada sekiz beze kullandım. İlk daha sonraki iki beze duruyor. Onu da daha sonra, e, farklı hemen yapıp, e, ayrı bir şekilde pişireceğim. Yani bu borcamı, e, sekiz adet beze kullandım. Bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt, biraz sıvı yağ ve çörek otunu karıştırıp böreğimin üzerine sürüyorum. yüz seksen derecede ısınmış fırına süreceğim. Güzelce ağır ağır alt üst ayarda fansız bir şekilde pişireceğim. Ee, dakikası çok soruluyor. Arkadaşlar altı üstü kızarınca fırından çıkartın lütfen. Benim önceki senelerde kullandığım fırın çok yavaş pişiriyordu. Şimdiki fırınım hızlı pişiriyor. Eminim herkesin fırınında da pişme süresi değişecektir. Ee, üzerinin kızardığını gördüğünde bilin ki altı da kızarmıştır. Çıkartabilirsiniz. Hatta ben biraz fazla kızartmışım ama gayet de güzeldi. Şimdi dilimleyip sizlere içini dışını göstermek istiyorum. Sıcak sıcakken kestim. Biraz gösterirken zorlandım ama hemen böyle pişirince de göstermek istiyorum. Hem de bir de gün ışığı iyice gidiyordu. Şu an pencere önüne falan koydum. İyice gitti. Karanlıkta da göstermek istemedim. Karanlıkta çekimler çok kötü oluyor çünkü. Ben bunu iftara yapmıştım. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın bu börek tarifini. Gerçek bir el açması börektir bu. Dumanı hala üstünde. Şu an çok sıcak olduğu için bu göstermem biraz başarısız oldu. Fazla gösteremedim ama bakın. Yani görüyorsunuz değil mi? Her katı belli. Bakın böyle tel tel ayrılıyor denir ya. İşte aynen o şekilde.
Bu tarz börekleri yedikten sonra inanın insan hazır yufka alıp börek yapası gelmiyor. Bu böreklerin tadı, lezzeti gerçekten bambaşka. Bir kez daha göstermek istiyorum. Pencere kenarında olduğu için biraz benim için zor oldu. Bakın, yani bu görüntü bence her şeyi anlatıyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.